Diyor Sadat-ı Kiramlar diyor insanın kalbinin temizlenmesi için diyor gayret göstermişlerdir. Bir insan en azından diyor nefsi emmareden nefsi levameye geçmesi gerekiyor. Nefsi emmare üzerinde o kişi diyor ölürse, Seyda Hazretleri diyor Kaddasallahu Aleyhi, insanın diyor sonu hilaktır. Yani hiç olmasa nefsi levameye geçmesi lazım. Nefsi levameye geçen bir insan bir ibadeti kaçırdığı zaman niye sen kaçırdın? Bir günah yaptığı zaman niye sen yaptın? Hep sürekli ne yapıyor? Yargılıyor. Kendi nefsini yargılıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Gafiller arasında Allah'ı zikredenin hali savaşta herkes kaçarken savaşan insanın misali gibidir. Ya. Şimdi böyle bir savaş yoktur. E daha de bak o kadar sevabı vardır. Bütün insanlar gaflettedir. Otur beş dakika bir dizini çök. Örtünü adı üstüne bir Allah üzerine bir zikir et. Bir Allah de. Kalbin çok mu meşgul? Çok mu dağınık? De ki ya Rabbi ben ancak bunu yapabildim. Benim kalbimde, ruhumda, bedenimde her şeyim senin azamet ve kudretinde böyle bükmüşüm ya Rabbi. Ancak sen bana yardım edersen, sen bunları hepsini, olumsuzlukları benden alırsan, ben ancak o zaman senin zikrini senin istediğin şekilde yapabilirim diye. Yeter ki otur. Yeter ki otur, başla. Yani kendi kendine olmaz ki, hiçbir şey kendi kendine olmaz. Gayret etmek lazım. Ne demek? Bak o şeyi okuduk. Adem Aleyhisselam'a ne demiş Allahu Zülcelal? Gayret senden, kuvvet ve kudret benden demiş. E gayret de etmezse kendi kendimize olmaz yani. Kendi kendine hiçbir şey olmaz. Kendi kendine ne olur? Sen evden çıkmazsan, iş yerine gitmezsen, çalışmazsan, iş yeri sahibi sana maaşını verir mi? Sen eve boş gelirsin. Her çıktığında gezersen, gelirsen, gezersen, gelirsen evine bir şey getiremezsin. Bu da aynen öyledir yani. Ama insan bu sefer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği hadislerini uygulayarak, nefsin ve şeytanın hilelerinden kaçınarak, Sadat-ı kiramlarının bize tavsiye ettiği o tavsiyelerini eğer kendi üzerimize uygularsak o zaman Allahu Zülcelal'ın şu ayeti kerimesiyle inşallah Teala kıyamet gününde ee, ne olacak? Bununla o zaman karşılaşmış olacağız. Ey mutmain olmuş nefis! Allah senden razı, sen de Allah'tan razı olarak salih kullarımla birlikte cennetime gir. Fecr suresi. Ya İşte Allah-u Zülcelal kıyamet gününde dünyada zikir ve ibadetle kendini temizleyen ve mutmain olan nefse bu ayeti kerime ile hitap edeceğinden elimizdeki fırsatı iyi değerlendirmemiz gerekmektedir. Bizim bu şekilde üzerinde durmamız lazımdır. Bak Allah-u Zülcelal'in bu hitabıyla karşılaşacak insan. Yaparsa bununla karşılaşacak. Bizden öncekiler, dedelerimiz, babalarımız diyor, Seyda Hazretleri Kaddesası söylüyor. Hepsi diyor şu anda ne yapıyorlar biliyor musun? Bizim için dua ediyorlar. Ya Rabbi bunları ıslah et. Niye? Çünkü hakikati, gerçeği gördüler onlar şu anda. Biz de böyle diyor başıboş olarak diyor yaptığımız zaman yaşantımızı, hareketlerimizi, sözlerimizi kontrolsüz bir şekliyle Allah-u Zülcelal istemediği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in istemediği şekliyle yaparsak hep böyle diyor. Onlar da bize böyle dua ediyorlar. Acıyorlar bizim halimize. Bir de Seyda Hazretleri Kaddesallahu aleyhi bir de şöyle şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki diyor çünkü zamanımızda diyor ne yazık ki mümin kardeşlerimizin çoğu günah bataklığı içerisindedir. Kötü yerlerde olup günah bataklığı içinde böyle kaybolmuşlar. Allah müminleri böyle günah ortamlarından muhafaza buyursun inşallah Teala. Ne mutlu bize ki Allah-u Zülcelal bize güzel manevi nimetleri diyor nasip etmiştir. Allah'ın rızası olan diyor bir yeri ziyaret etmenin bizim için ne kadar hayırlı olduğunu bilseydik şöyle diyecektik. Keşke yüz bin defa gitseydim. Keşke yüz bin defa gitseydim. Bak Allah-u Zülcelal'in hoşuna giden, emri bil maruf nehy'anil münker, zikir üzerinde hayatımızı Allahu Zülcelal'in istediği şekliyle insan böyle düzeltirse, insan ne, ne yapıyor? Nasihat ediyor birbirine. İnsan birbirini ikaz ediyor, değil mi? Bu şekliyle insan diyor, yapan bir yere diyor insan diyor gittiği zaman keşke yüz bin defa gitseydim insan diyecek.
Bir de şöyle bir şey var. Nefsin <coughs> hilelerinden gene bir tanesi. Ee, şöyle bir misal ver, veriyor Seyda Hazretleri Kaddesallahu aleyhi. Diyor mesela bir kuyu var. Kuyunun etrafı diyor böyle örmüşsün. Yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı zaman diyor o yağmur suyu diyor, biriken yağmur suyu diyor o kuyuya girer mi? Çünkü etrafı kaldırmışsın. Girmez. Ama etrafı kaldırılmayan bir kuyu diyor, o gelen yağmur hepsi diyor o kuyu içine alır. İşte diyor kibirli olan bir insan, kibirli olan bir insan, nefsin peşinden giden bir insan Allahu Zülcelal'ın rahmetinden mahrumdur. Allahu Zülcelal'ın rahmeti nereye geliyor? Alçak gönüllü olan kalplere geliyor. Hepsi orayı dolduruyor. Ne kadar varsa alıyor. Ne kadar varsa, çünkü alçaktır. Ya. Ne diyor bak gene diyor Allahu Zülcelal diyor çok cömerttir. Allahu Zülcelal her gün kudret elini açarak bir isteği olan yok mu diyor yerine getireyim. Tövbe eden yok mu diyor tövbesini kabul edeyim. Şöyle bir düşün. Bir insan Allahu Zülcelal'e karşı, bak Allah çağırıyor. Allahu Zülcelal'e karşı çağırdığı halde tövbeye gelmiyor. Ya